Hop.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir anneannemin, anneannemin bacağından, yani bacak arası geçirmeye çalışacağız. Şimdi,
Senin de ama ikimizin de.
şimdi bir metreden arkadaşlar. Şimdi buradan.
Hayır öyle olmaz. Sen karşıya geçeceksin.
Hayır anneanne. Her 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 attığımızda bir, bir arkaya geçiyoruz arkadaşlar.
İleri.
Bir metre arkaya geçiyoruz.
İleri. Öyle değil.
Şimdi ben mesela böyle attım.
İleri.
Mesela ben anneanneme bacak arası attım. Hemen bir metre bir metre oluyor. Yok anneanne sen hala yerinde duruyorsun. Ben mesela buraya geliyorum arkadaşlar. Ee, şimdi şimdi öyle yapacağız. Ee, ben atıyorum şu an. Evet. Unutmayalım arkadaşlar. Ben buradayım.
Şimdi ben sana atıyorum.
Ben buradayım.
Aç bakayım. Oldu. Olmadı mı?
Ben böyle yaptım.
Tamam.
Biraz büyümüş, büyümüştü.
Bir, sen birsin. Ha, sen birsin.
Ben buradayım arkadaşlar.
Tamam şimdi sıra bende.
Evet, büyüdük.
Tamam bende.
Arkadaşlar anneannem hala yerinde.
Evet. Ama öyle bükme. Ben büküyor muyum?
Hayır annem ama siz, ben büyük açıyorum.
Haksızlık yapıyorsun. Evet attım. İki bir.
Bir metre biliyorsun anneanne.
Ona kadar tamam mı? İki bir.
on metre.
İki bir.
Tamam. Arkadaşlar ben buradayım arkadaşlar.
Ha. Tamam hazır. Ben mi? Tamam ben de. Açmadın.
Açtım arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar anneannem daha küçük açıyor.
Arkadaşlar yanlış yapmıyor mu bana?
Arkadaşlar kendisi daha küçük açıyor.
Size soruyorum. Yanlış yapıyor değil mi?
Arkadaşlar kendisi daha çok küçük açıyor. Göstereyim size.
Ya bu kadar açıyorum işte.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Göstermesek.
Bu kadar açıyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben ben en son buradaydım.
Tamam aç. Tamam sıra bende. Bende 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 bende. Aç. Ama haksızlık yapıyorsun Yiğit.
<laughs>
Ya <laughs> haksızlık. Hayır. Arkadaşlar haksızlık yapmadı mı bana?
Arkadaşlar, arkadaşlar yalan söylüyorum.
Ben yaşlı bir kadın yani.
Arkadaşlar buradayım şu an.
Haksızlık yaptın Yiğit.
Her atışımda bir gol oluyor.
Yakaladım bak. Yakaladım.
Orada değil, biraz daha geri.
Tamam. Aç. Açar mısın?
Açtım.
Evet.
Bir metre biliyorsun Ana sen de buraya geliyorsun.
Üç, dört mü? Sen dört müsün Yiğit?
Ben şu an dört, dört ya da bir şey. Bak sen buraya gel.
Ben üçüm.
Buraya gel anneanne.
Ben üçüm.
Tamam.
Beşte bitiyor. Kim yenerse.
Ben buradayım arkadaşlar. Bak arkadaşlar ben şu an buraya geçmem gerekiyor.
Evet hadi.
Hayır, o zaman yerine geçmen gerekiyor. Ondan sonra oraya geçeceksin.
Ben üçüm, sen dörtsün.
Ben buradayım arkadaşlar.
Beşte bitecek.
Hayır arkadaşlar, hile var.
Elle var mı? Sen de yaptın ama.
Tamam o zaman ben de yapacağım.
<laughs> Olmadı.
Evet arkadaşlar. Yapıyorum.
Ah!
Hayır arkadaşlar, goldü normalde. Ben gol sayıyorum. Şimdi arkadaşlar.